Sana söylemiştim değil mi? Şu mavi geçiş projesini.
Biliyorum usta.
Buraya gelen hoca Ayşegül Hanım'ın amcası. Ciddi tehdit altındalar. Daha doğrusu hoca tehdit altında. Kız da onunla beraber tabii.
Hemen koruma çıkaralım.
O bizim işimiz değil.
Ama
Koruma kollama gibi işleri vazife edinip bu amaçla adam beslemeye kalkarsak mafyadan farkımız kalır mı abi?
iyi de ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum. Yardım isterlerse elimizden geleni yaparız. Kendimiz. Ne diyorsun?
Tamam usta.
İyi. Şimdi şu geçen yılın hesaplarını bir daha gözden geçirelim.
Tamam. Gülçin de gelsin o zaman. Hesap kitap onun elinden geçti.
Tamam, o da gelsin.
Tamam.
Bana doğru dürüst yapabileceğiniz bir iş söyle. Yok değil mi? He? Niye yok? Sadece şanssızlık mı? Yoksa bir uğursuzluk mu bastı bizi? He? Yoksa aramızda bir cenabet mi var?
Anlayamadım gitti abi.
Peki sen benim yerimde olsan ne yapardın Hakkı?
Abi sen daha iyi bilirsin.
Yahu söyle.
Abi ne diyeyim?
Efendim?
Evet.
Ümit Bey geldi.
Gelsin. Şimdi defol git. O kamyoncuya mukayyet ol. Öterse ne olacağını ona bir daha, bir daha, bir daha anlat ona.
Peki abi.
Hadi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyfiniz kaçık ama benimki daha da kaçık. Bunak profesörün talihi beni çılgına çevirdi. Oysa sakin olmam lazım. Kaza, adam gibi bir kaza olmalıydı.
Bu başarısızlık onu bir adım daha öne geçirdi. Var gücüyle medyada ötmeye çalışacak. Bu durumda onu susturmanın maliyeti yükseldi.
Bakın, bana başarısızlık imasında bulunuyorsanız şiddetle reddederim. Baştan söylemiştim. Bu iş çetin iştir. Adamı ezeceksin ama hiç kimse pimpiriklenmeyecek. Ben defolu iş yapmam. Hiç de kapris çekemem. Bu işin ve bu alemin en iyisi benim. Bunu tartışmam bile. İşinize gelmiyorsa başka kapıya gidersiniz.
Hayrola Turgay Bey? Bu ne öfke? Ben buraya eleştiri veya sitem için gelmedim. Durumun daha da çetinleştiğini tartışmak istiyorum. Bu şartlarda operasyonu bir süre ertelemek gerektiğini düşündüğüm için geldim.
Hayır, gerekmez. İş kaza olacağına göre niye ertelensin? Kusursuz bir kaza bile her zaman birilerinin çenesini yorar. Ama ne çıkar bundan? Yeryüzünde başlayıp atmosferde tınlayan milyonlarca komplo teorisine bir tane daha eklense ne çıkar? Hiçbir şey çıkmaz. Hiçbir şey. Ulan Miroğlu. Aklın varsa bir daha önüme çıkma.
Bütün malları elden geçirdiniz mi?
Hı hı, evet.
Çok güzel.
Hı hı. Bazı mallar fazla görünüyordu.
Tamam, olur, olur.
Onu söylemiştim, evet.
Onu yap. Biliyorum.
Ama ne yapacağım onları bilmiyorum.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Hoş bulduk.
Size daha önce de ulaşmayı denedim ama...
Niçin?
Özür dilemek için yaptığım hayvanlığı bağışlamanızı istiyorum.
Ben o meseleyi kapattım.
Yani beni affettiniz mi?
Evet.
Bunu ustaya da söylersiniz değil mi?
Söylerim.
Yılmaz Tozol.
Merhaba abi.
Merhaba usta.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Sağ olun. Umarım böyle zırt pırt gelip gitmem sizi rahatsız etmiyordur.
Estağfurullah. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Komisyon tatile mi girdi? Bu saatte boş olduğunuza göre.
O iş bitiyor artık.
Anlamadım.
Detaylara giremem ama şu kesin, bir daha çağrılmayacaksınız. Hem size bunu iletmek hem de teşekkür etmek istedim.
Hı hı. Keşke komisyon başarılı olsaydı. Ama böyle olacağı belliydi.
Ben bir şey soracaktım. Arkadaşınızı hala bağışlamadınız mı?
Hayır.
Ama ben bağışladım. Bu bir anlam ifade eder mi?
Hayır.
Affedersiniz.
Anlıyorum. Ben kalkayım. Amcamla biraz çalışmam lazım. Akşam canlı yayına çıkıyor.
Hangi program?
Yaylım Ateş.
Ha öyle mi? Savaş Doğan'la.
Evet, ne oldu?
Yok bir şey yok. İyi olur inşallah.
Siz pek hoşlanmadınız.
Önemli değil. Etkili olmasını dilerim. İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Hoşça kalın.
Güle güle. Evet Nazlı.
Abi, Zeynep gidiyor. Eşyalarını toplamaya başladı bile.
Tamam hemen geliyorum.
Bu acele niye Zeynep? Seni kıracak bir şey mi yaptık yoksa?
Sizlerle hiçbir ilgisi yok. Tam tersi. Senin, evdekilerin sayesinde yeniden hayata tutundum. Ama doğru olanı bu. Gitmem lazım Nazlı.
Bana haber vermeden mi gidecektin?
Ev tutacağımı söylemiştim.
Ben bunu sormuyorum.
Ne fark eder ki?
Canımı acıtıyorsun Zeynep.
Gitmek istiyorum.
Bana hiç zaman vermiyorsun. Durup düşünmem için fırsat tanımıyorsun.
Bu söylediklerine gerçekten inanıyor musun Yusuf? Yardım eder misin?
Ederim.
Sen çantaları al.
Evet arkadaşlar, yayına giriyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, yayındayız.
Kolay gelsin. İyi geceler sevgili seyirciler. Yaylım Ateş bu gece son derece önemli bir konuyu tartışmak üzere özel bir yayınla huzurunuzda. Konumuz Mavi Geçiş. Konuğumuz Profesör Doktor Ekrem Çelikkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kevenkin yollarında keven...
Efendim meyve suyunuz.
Abi Savaş Doğan'ın programında şu bizim profesör konuşuyor.
Ne? Aç şunu!
Hocam, <clears throat> merak ettiğim bir konu var. Bunca tehdit ve baskıya rağmen Mavi Geçiş projesine karşı kampanya yürütmeye çalışıyorsunuz. Şimdi şeytanın avukatı yerine size sormak istiyorum. Acaba sizin bunda bir çıkarınız olamaz mı? Karşı taraf böyle bir suçlamada bulunursa.
Hanımefendi, nasıl bir çıkar? Ben emekli maaşıyla ayın sonunu zor getiren bir adamım. Asıl çıkar peşinde olsam bu projeye destek veririm. O zaman ihya ederler beni, ihya.
Seni ihya değil, imha edeceğim. Bunak!
Şimdi şunu da sormak zorundayım hocam. Bunca olumsuz yönleri olan bir projeye onay veren, sahip çıkan ve hatta gönülden bağlı olduğunu ilan eden yetkililerin gerekçeleri nedir? Yani onların düşüncesi ne? Neden böyle bir projeye bu derece angaje oluyorlar?
Ben bunun karmaşık bir dayatma olduğunu sanıyorum. Komşu bir ülkedeki çeşitli çıkar ve güç odakları sanıyorum artık her türlü yola başvurarak bu projenin gerçekleşmesini sağlamaya çalışıyorlar. Yani bir yerden sonra bazı yetkililer için bu proje vazgeçilemeyecek bir taahhüt haline alıyor. Çünkü bu meselede dünyanın en büyük, en korkunç, en acımasız mafyasının muazzam bir rant beklentisi var.
Anlıyorum hocam. Değerli izleyiciler, konuyu tartışmaya devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra.
Hocam harikaydınız, çok güzel.
İnşallah.
Ben hemen geliyorum. Çok iyi değil mi?
Evet. Çok iyiydi.
Nasıldım?
<laughs>
Sermin? İşte televizyonculuk bu. İhtiyar Hoca bomba gibi.
Sen hiç hayatında bomba gördün mü? Hakkı! Hakkı! Ha? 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 Gidiyoruz.